Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Parameli yapmayımçasını taşıyan bölümleriyle kanal yed ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Bütün seyircilər sabırsızlıqla Yaman və Səhərün aşkının sonunun necə bitəcəyini maraq edir. Əgər siz də dizi ilə əlaqəli yeniləşmələrdən anında və ilk xəbərdar olmaq istəyirsinizsə, kanalımıza abunə olub dia videolarımıza göz ata bilərsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.